Emsal karar sahte çek davasından. Kesinleşen mahkumiyet kararına itiraz kabul edildi. Yargıtay, hata yaptık, mahkumiyet değil, beraat gerekir dedi. Daha önce onadığı kararı bozdu. Onanan kararın bozulması, şike davasından altı yıl üç aylık cezasının infazı gündeme gelen Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'la cezaevindeki balyoz ve şike davasında yargılanan yüzlerce kişi için emsal teşkil edecek. Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi, E Ö adlı sanığın sahte senet tanzimi ve muhtelif değerdeki çekleri sahte ciro ettiği ve kullandığı iddiasıyla resmi belgede sahtecilik ve güveni kötüye kullanma suçlarından on iki yıllık kesinleşen mahkumiyetini başsavcılığın itirazı üzerine kaldırdı. Daire daha önce onama kararını da oy birliğiyle vermişti. Daire, yerel mahkemece delillerin değerlendirilmesinde hataya düşülerek beraat yerine mahkumiyet kararı verildiği gerekçesiyle altı yıllık mahkumiyeti beraat gerekir diyerek bozdu. Bu kararla hakkında yakalama emri olan beş aydır firari konumda bulunan sanık E Ö hapse girmekten kurtuldu. Pek çok davaya emsal teşkil edecek kararın en önemli özelliği, karara itiraz eden Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tebliğnamesinde bu kararın onanması yolunda görüş bildirilmiş olması.